Aziz, Lale Zara'ya davetimi ilettiniz mi?
İlettim efendim. Avrupa seyahatindeymiş. Dönünce de icabet edecek.
O elindeki ne?
Nesrin Hanım, kuyumcu da bunları beğenmiş. Sizin bunlardan birini seçmenizi istemiş.
Getir. Aziz, bu yüzüklerden hangisi ölmeye değer?
Efendim, hiçbiri.
Götür o zaman Aziz. Birini seç. Bunu beğendi Mete Bey dersin.
Hı hı.
Nasıl olsa takacak fırsatımız olmayacak. Gel.
Efendim, Mete Aymar geldi.
Anasından aldı tabii haberi çakal. Aziz, Mete yüzükleri görmesin. Al içeri.
Hı hı.
<laughs> Adaş, sana çok kırıldım. Sen evleniyorsun ve ben bunu annemden öğreniyorum.
Ben senin yerinde olsam bu kırgınlıkla düğüne de gelmem.
Ya ben sana kırgın kalabilir miyim? Hele ki düğünde yapacaksan mümkün değil kaçırmam.
Ya Mete, kaç yaşına geldin? Hala böyle saçma sapan şeyler için gelmeye üşenmiyor musun?
Sana düğün hediyemi şimdiden peşin peşin vereyim dedim adaş. Polat Alemdar artık tarih oldu. Öyle affedilmez bir hata yaptı ki ihtiyarlar ölüm fermanını imzaladılar.
Benim Polat Alemdar'la husumetim çoktan bitti. Hoş, bitmese de senin yaptığın gibi hasmımı başkası götürüyor diye sevinmezdim. Erkek gibi vuruşamadık diye üzülürdüm ancak.
Benim Polat Alemdar'la ne husumetim olacak? Senle aramıza giriyordu. Ezeli rekabetimize limon sıkıyordu. Ben onun aradan çıkmasına memnun oldum. Senle ben rahat.